Yine ergenlik döneminin en önemli konularından bir tanesi çocuğun yanlış arkadaşlar ve yanlış alışkanlıklar edinmesidir. Şimdi biz bunu yanlış arkadaşlıklardan ve alışkanlıklardan nasıl vazgeçirebiliriz? İçerisinde bulunduğu o olumsuz durumdan nasıl çıkarabiliriz? Onu halletmemiz gerekiyor. Çünkü herkesin içerisinde bulunan olumsuz duygular gibi o çocuğun içerisinde de var. Her bireyin olduğu gibi, her insanın olduğu gibi onda da var. Ve o duygulardan dolayı o çocuk çıkmak istemeyebilir. Veya olumlu duygular çıkmak isteyecektir ama o olumsuz duygular engel olacaktır. Yani bir tarafıyla çıkmak isteyecektir o olumsuzluklardan ama bir tarafıyla da çıkmak istemeyecektir. Çabalayacaktır, çıkmak istemeyecektir. Şimdi biz onu bu olumsuz durumdan nasıl vazgeçirebiliriz? Ondan bahsedeceğim. Hayatta mutlaka iyi ve güzel şeylerin bize elem veren, acı veren bir tarafı vardır. Dolayısıyla kötü ve çirkin şeylerin ve yanlış alışkanlıkların, yanlış arkadaşların da mutlaka ve mutlaka daha büyük, yani bize acı veren ve elem veren daha büyük bir tarafı olacaktır. İşte onu hissetmemiz gerekiyor. Ve çocuğun bunu hissetmesini sağlamamız gerekiyor. Yani vicdani sensörler açık olacak, duyguları açık olacak, aklı düzgün çalışacak ki çocuk onları hissedecek ve hissettiği için de onlardan nefret edecek ve nefret ettiği için de uzaklaşacaktır. Yani eğer bu hissetmeyi sağlayamazsak, o duyguları, o olumsuz duyguları çocuk yaşayamazsa, o kötü duygular sürekli o çocuğu orada hapsedecektir ve çocuk oradan çıkmak istemeyecektir. Aynı bizim yaşadığımız gibi. Biz de aynı şeyleri yaşıyoruz. Yani biz de o iyi şeyleri yaşadığımızda iyi şeylerin bir tarafı ne dedik? Acı ve elem veriyor dedik. Onu hissedebiliyoruz. Kötü şeyleri yaşadığımızda daha büyük hissediyoruz ve ondan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Çocuk da bunları yaşaması ve bunu alması gerekiyor. Yani duygularının üzerine kapatmak değil, o duygularıyla o elemi ve acıyı tamamen alıp onlardan uzaklaşması gerekiyor. İlk girdiği anda bunu hissedecektir. Ama gitgide içinde buluna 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 o sensörler körelecektir ve daha sonra o acıyı ve elemi bastırmaya çalışacaktır ve bastırdıktan sonra da o kötülüğün içerisinden çıkamayacak bir seviyeye gelecektir. O nedenle ilk giriş önemlidir. Yani ilk girdiği anda o duygularla o kötülüğün hissedilmesi çok önemlidir. Çocuğa bunu yaşatmamız, çocuğun bunların farkında olması gerekmektedir. İşte bu tarz bilgilerle, bu tarz konuşmalarla çocuğumuzun ergenlik dönemini sağlıklı olarak atlatmasına yardımcı olmaya çalışmalıyız. Tabii bu dönemde esnek olmamız gerekiyor.
Yani esnek derken değerlerimizi ve aile bütünlüğümüzü muhafaza ederek, yani katı olmayarak, katı olmaktan uzak durarak esnek olmamız gerekiyor. Yani anlayışlı olmamız gerekiyor. İtidalli ve soğukkanlı olmamız gerekiyor. Ve bu tarz bilinçli yaklaşım sergileyerek çocuklarımızın ergenlik dönemini çok sağlıklı olarak atlatmasına yardımcı olmamız gerekiyor. Böylece bu konuyu da bitirmiş olalım. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.